Delegasyonundan başlayıp genel başkanlık seçimlerine kadar devam eden demokrasi şölenimiz sona erdi. Bu demokrasi şölenimizde il başkanlığında bizleri Beyoğlu Gençlik Örgütümüzü temsilen Ahmet Yıldırım Başkanımız il başkan yardımcısı olarak seçildi. Ve daha sonra tüm Türkiye'de MYK seçilen İlker Topuz arkadaşımızı şimdiden tekrardan sizlerin huzurunda tebrik ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum. Sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, ülkemiz zor günlerden geçmektedir. Milletvekillerimiz tutsak edilmekte, belediye başkanlarımız görevlerinden alınmakta, halkımız zulme uğramaktadır. Mevcut iktidar gelen şehit haberlerine üzülmemekte, Afrin operasyonlarında oy devşirmeye çalışmaktadır. Bu süreçte bizlere zorlu görevler düşmekte. Bu görevler zulme karşı dik durmak ve birliği sağlamaktır. Biz önce Beyoğlu'nda, ardından tüm Türkiye'de iktidara ele almak için gençlik örgütü olarak imkanımızın ve örgütümüzün el verdiği takdirde bütün imkanlarımızı kullanarak çalışacağımıza arkadaşlarım adına ben buradan hepinize sözünü veriyorum. Biraz heyecanlıyım, ilk konuşmam bu, pek deneyimli değilim ben.